Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz hepiniz tekrardan yeni bir Marvel Strike Force videosuna. Bu ara ortam birazcık karışık. O yüzden e, açıkçası her şeyi toparladığım bir video yapmak istiyorum. E, burada da şeylerden bahsedeceğim. E, öncelikle bir etkinlik dönüyor biliyorsunuz. E, ve etkinlikte bayağı bir saçmaladılar. Hem yap- yaptıkları ekip hem ondan sonra yaptıkları açıklamalar hepsi birbirine bulaştırdı. Şimdi bunlarda bir ne olduğunu bilmeyenler olabilir aranızda. Bir ne yaptıklarını bir anlatayım isterseniz. Ondan sonra şeye doğru geçeriz. Ee, gelecek güncellemelerdir, şunlar bunlar. Bir genel toparlayacağım. Şu enerjileri bir harcayalım. Şimdi biliyorsunuz öncelikle şu etkinliklerde arkadaşlar e, yeni geldi şu Mighty Thor. Mighty Thor'un bir aylık şu yirmi sekiz gün on bir saat görünen etkinliği geldi işte. Ve burada bir ay boyunca toplamamız gereken ödüller vardı. Bu ilk geldiği gün <clears throat> yani etkinlik ilk açıklandığı gün bir bug mı olmuş artık, bir hata mı olmuş ne bilmiyorum. Ve bazı insanlar, tabii ki herkes değil, bazı insanlar buradaki kilometre taşlarının hepsini toplayabilmişler. Hepsini, yani bir ayda almamız gerekenlerin hepsini adamlar bir şey sonucunda burada kaç bin puan var? elli bin. Geçen ayki de zaten elli bindi. elli bin puanlık şey böyle saçma sapan rakamlar yazıyor. E, milyonlar falan yazıyor yani. Onun, onun şeklinde toplamışlar ve herkeste Mighty Thor şu an var. Yani bu, bunu alanların hepsinde var Mighty Thor. E tamam. E, hata olmuş olabilir. Her zamanki gibi zaten hatalara alıştık. Peki bunun için ne yapılacak? Nasıl çözecek? Bu arada şöyle de bir şey de var. Tabii o bittiği için göremiyoruz. Bundan önceki bir aylık etkinliğin kilometre taşıyla bunun başladığı gün birbirine denk geldiği için bazı insanlar da şunu yapmış. İşte oradaki, sallıyorum şu an burada örnek vermek gerekirse, diyelim şurada otuz dokuzdalar şurada. Adam otuz dokuzun sonuna getirmiş, kırk altı, kırk yedi, elliye tamamlamak için <clears throat> pardon beş dolarlık bir teklif almış burada. beş dolarlık teklifle biliyorsunuz bu kilometre taşını tamamlıyor. Bu beş dolarlık teklif buna dört beş milyon şey veriyor. Ve burayı tamamladığı gibi gidip öbür tarafı da tamamlıyor hepsini. Bir de bunu tamamlayan insanlara e, isteyerek yapmıyor bu insanlar aslında. Önceki kilometre taşını tamamlamak için yapıyorlar bunu. Ve buna rağmen oyun içi mesajlar gelmiş şu an, e, dün de. İşte şey yapıyorsunuz. Hi, e, oyun hesabınızda bir gariplikler var. İşte hile yapıyorsunuz'a getiriyorlar. Ondan sonra diyor ki hesabınız yakından incelenecek falan filan, böyle mesajlar atıyorlar yani. Kendilerinin yaptığı saçmalık e, kabullenmek yerine, özür dileriz demelerini yerine yaptıkları açıklama bu şekilde oluyor.
Neyse, e, bu tarafa çok fazla girmiyorum. E, sadece şeyi bilmeniz lazım. Bu tarafta, e, yani etkinlik tarafında bir, şöyle bir şey var. Adamlar bunların hepsini aldılar. Yani bunu bilin. Bunun hepsi alındı ve şu an yapılan açıklamaya geliyorum. Açıp tekrar şey yapmayacağım. Sadece söylüyorum size yaptıkları açıklamayı. Evet farkındayız, almışlar ama işte şey yapamayacağız bundan sonra, işte geri sardırmak istemiyoruz server'ı falan filan. O yüzden onlar bunlara sahip olmaya devam edecekler. Fakat diyor e, şey yapamayacaklar diyor yani. Aldıkları puandan hani bir kere daha ödülleri toplayamayacaklar diyor. Bir kere topladılar bitti diyor yani. Yani elli bin ise elli bin puanı burada toplamış bir şekilde. E, e, tamam da e, biz ne olacağız? Adamlar bütün e, bir aylık kilometre taşını toplamışlar. Bize de diyorlar ki siz bir ay boyunca çalışın, toplayın. Ya o zaman bizim suçumuz ne yani burada? Ya da onlar tabii ki yapanlar bilerek e, yapmadıkları için onlara da bir suç bulamıyorum ama bunun çözümünün de bu olmaması lazım yani. Ya herkese madem bu oldu yani bu halt yendi bir, o zaman ya herkese bütün kilometre taşını verin. Millet bir ay yatarken biz burada bir ay boyunca bu kilometre taşlarını mı toplayacağız? Böyle saçma bir şey olmaz. Yaptıkları açıklamalar tamamen fiyasko yani. O tarafa daha fazla da yorum yapıp videonun bir kısmını almak istemiyorum. Şundan haberiniz olsun diye söylüyorum bunu da, savaşta işte ne bileyim e, şeyde e, Kozmik'te falan filan Mighty Thor görürseniz anlayın ki o insanlar bütün kilometre taşlarını almışlar demektir arkadaşlar. Bu şekilde size söyleyeyim istedim. Bunun dışında yeni bir etkinlik gelecek. Daha doğrusu daha çok şey var konuşmamız gereken. Yeni etkinlikten önce öncelikle Rogue geliyor. Rogue e, gelme tarihini şurada açıkladılar. Oradan bir yandan bakarken bir yandan da size söyleyeyim. E, Rogue'un geliş tarihi arkadaşlar yedi Temmuz e, günü geliyor. yedi Temmuz saat üçte diyor, yani yedi Temmuz günü artık e, ulaşacağız. E, yine herhalde eskisi gibi olur. E, bize Morgan Le Fay verdikleri gibi olur diye düşünüyorum. E, yani liderlik tablomuz zaten olacak içinde. Bunun için sürekli savaşacağız. Biliyorsunuz beş ve ondaki e, notlar önemli. Bunun için zaten size bas bas bağırıyorum. Kaç videodur söylüyorum. beşinci ve üzeri zorluktaki beşinci ve onuncu düğümler için A-Force, Genç Yenilmezler veya Inhuman. Bunlar da önceliğiniz de şu olsun, onu da söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Önce Genç Yenilmezler arkadaşlar. Hepsi seksen beş, işte on beşinci ekipman seviyesi vesaire gibi. O bittikten sonra A-Force'a geçebilirsiniz. Daha sonra Inhuman. Inhuman karakterleri çünkü arkadaşlar biraz daha e, eskiden geldiği için statları falan düşük. O yüzden tavsiye etmem. Önce Genç Yenilmezler, sonra A-Force, sonra Inhuman kasabilirsiniz. beş ve onuncu düğümlerde bunları kullanacağız. Umarım, tek bir şey umuyorum. Biliyorsunuz önceki şeyde e, E, önceki yaptığımız e, işte Morgan Le Fay'de biz tamamen simbiyotların işte kaçınmalarından bilmem neden gir gir çık gir gir çık onlarla uğraşıyorduk. Yani resetle çık geri bir daha bir daha gir. Umarım bunda öyle bir şey olmaz. Biraz daha böyle e, tek düze bir şey olur da çok fazla zamanımızı almaz. E, maksimum puanı almak için de tabii ki ama birazcık yine de oynamak gerekecek. Onu kabulüz. Sadece A-Force ve Genç İnmezlere odaklanabilirsiniz bunun için. Ondan sonra burada e, puanları açıklamış. Bunlar zaten hem değişiyor hem güven sağlamıyor açıkçası bana. O yüzden burayı geçiyorum. Bunlarla ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Sadece yedi, yedi Temmuz'da kıtlık musibet etkinliği geliyor. Bunu bilin. Bunun dışında burada dikkat etmeniz gereken bir olay daha var. Bir tane daha etkinlik olması lazım. Şurada onu göstereyim de gök gürültüsü yaz etkinlikleri koordine. Bu taraf enerji harcama, e, akın burası da değil. Şu bu muydu bilmiyorum. I S O sekiz enerjisi harcayarak savaş... Ha bu zafer planı. Savaş kredisi kazanarak arkadaşlar şeyi göremedim ya şuradaki savaş kredisi şeyini. Bu, bu da yedi Temmuz'da başlayacak arkadaşlar. dokuz Temmuz'da geri dönen zafer planıdır diyor da biz yedi gün boyunca tutabildiğimiz için arkadaşlar şu andan itibaren savaştan kazandığınız savaş kredilerini biriktirmeyi unutmayın. En azından bu etkinliği kolay bir şekilde halletmiş olursunuz. Çünkü diğer türlü görüyorsunuz burada bir, iki, üç, üç tane etkinlik gelecek. Şunu zaten hiç saymıyorum. Bu zaten herkes almak için kapışacak. Şimdiden başlayarak savaş kredilerinizi de biriktirin bir yandan. Ben biriktirmeye başladım. Biliyorsunuz e, mail kutunuzda yedi gün boyunca durabiliyor aldığınız ödüller. O yüzden e, şimdiden biriktirmeye başlayın. Etkinlik geldiği zaman hepsini toplayıp olabildiğince tamamlarsınız zaten. Onun dışında ne diyecektim burada? Eğitim modülleri güncellemesi. Eğitim modülleri e, yükseltilmiş. on enerji başına gelen eğitim modüllerini arttırmışlar biraz. Çünkü bu eğitim modüllerinde biraz kıtlık oluyor bu aralar. Birçok insan da bunu yaşıyor. yedi Temmuz'da da şöyle bir şey olacak. Arena mağazasında Hançer, yani İngilizce adıyla Dagger, dokuz yüz yetmiş beş kredisi için gelecek. Yani orada zaten kürede vardı ama direkt gelecek. Colin Wing beş yüze düşecekmiş. Spider-Punk da küreye dahil olacakmış. Yani Spider-Punk isteyen de küre açacak. Ama bu arena küresini açmanızı tavsiye etmiyorum. Söyledim. Buradaki dokuz yüz yetmiş beş krediyle karakteri almak bile daha avantajlı. O yüzden hiç onlara bulaşmayın. Onun dışında şuraya bir gidelim tekrar, ne vardı? Akın zaten onu geçtim. I S O sekiz enerjisini de geçtim.
Ha, zorluklar ve musibetler açıklamışlar. Arkadaşlar bunlara şu an girmiyorum. Bunları zaten detaylı tek tek deneyerek canlı yayın yapmayı düşünüyorum o zaman Twitch'te ya da işte YouTube üzerinden de yapabilirim belki, değişir. Hani bakarız, konuşuruz hep beraber. E, YouTube'dan da yapabilirim, en azından YouTube kanalında kalmış oluyor yaptıktan sonra. Bunların hepsini açıklayarak bunları deneyeceğiz zaten. Hangisi nasıl olacak? E, o yüzden bunları şu an bakmamıza gerek yok. Bir de bazılarının etkisi burada yazan gibi olmuyor, değişiyor. Ona şu an girmeyelim. Tekrardan oyuna döneyim. Şimdi gördüğünüz gibi ben savaş kredisini şurada tutuyorum arkadaşlar. E, böylece e, altı gün sonra, yani etkinlik başladığında yakalamış olacağım bunu. Burada bir şey değişmeyecek. Şimdi başka ne konu kaldı konuşmamız gereken? E, gelen etkinliklere de şuradan şeylere de bakalım. Şu etkinliğe bakmadık. Heatstorm ve Solar Sizzler. Bunlarda da arkadaşlar yapmanız gereken şey aslında basit. Yani Cosmic e, Cruise'de savaş yapmanız gerekiyor. E, Cosmic Cruise'de Unlimited X-Men'le savaş yaparsanız eğer e, ve belli bir ekipman üzerinde ise ekstra puanlar da alıyorsunuz. Çok zor değil gibi. Zaten hafta sonu için gelmişti. Ben hepsini tamamladım sayılır. Bu akşamki şeyden sonra sanırım e, bitecektir. Yani iki günde ben böyle iki kere savaştığımda bu kadarını topladım diye görebilirsiniz. Yaptığım taktiği de söyleyeyim. Eternals'ların yanına Unlimited X-Men üç tane olduğu için ben de şu an üçünü koyuyorum ve savaşıyorum. E, deneyebilirsiniz yani. Fena çalışmıyorlar aslında. Bir de Solar Sizzler diye bir tane daha var şurada. Bu da sola yapmanız gereken bir şey. Bu zaten başladı. Bunda da baskın savaşı, yani baskını yapmanız iki yüz puan veriyor. Savaş yapmanız beş yüz puan veriyor. Darkhold'la oynarsanız e, ve Darkhold'un belli bir ekipman seviyesi üzerinde olması da belli puan veriyor. Burada bir de şey var. Bir tane e, güç özü harcayın. Güç özü de üç puan veriyor. Bunun için de şunu tavsiye edebilirim. E, her zaman söylediğim gibi enerjinizi sürekli şuradan ellileri yüze gelene kadar harcayın ki buradan da size puan gelsin. Buradaki etkinlikleri de tamamlayacaksınız. Ödüllerine de bakacak olursak buradaki ödüllerinde çok aman aman şeyler yok ama verdiği şunlar önemli. Solar Sizzler için şey veriyor. Onun dışında biraz da Cosmic Cruise kredisi veriyor. Ee, bu kredilerle ve şeyle işte burada biraz ilerleyebiliyorsunuz. Biraz da Cosmic Cruise kredisi harcayacaksınız. Buradaki hediyelere de bakacak olursak fena değil. Şimdiye kadar zaten şey vermiş. Burada pelerini almamız yine önemli. Biliyorsunuz eski mantıktan zaten çoğunuz artık biliyorsunuz bu işi. Şurada şey göstereceğim. Phantom X bayağı verdi. yüz yirmi dokuza geldi. Bir tane daha bir e, basit küreden falan çıkarabilirsem beş yıldız olacak.
Onun dışında Sunfire'da açılacak işte şununla beraber on beş, yirmi, otuz beş, yetmiş, doksan. Bu da dört yıldız olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Aa, hatta şey, e, dört yıldız şununla beraber oluyor, pardon. Sonunda yetmiş beş var. Ulaşılabiliyor mu derseniz valla ulaşmak için her şeyi yapacağız. beş gün daha var ama zor yani, kolay değil. Hepsini almamız e, mümkün olmayabilir. Şimdiden söyleyeyim. Ne kadar raid ve savaş yapsanız da e, değişiyor olaylar. Biraz daha şeyi harcamak gerekecek gibi. Neyse, bu tarafı da çok e, karıştırmayalım. Son bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Karanlık boyut tarafında. Hepiniz karanlık boyut beşte artık belli bir şeyde ilerlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır geldi. Ee, yani kiminiz ne bileyim şe- e, şehirdesinizdir. Kiminiz şehri bitirip şeye geçmiştir. Ee, sonrasında ne var? Global. Globali bitirince işte Kozmik var. Açıkçası ben Kozmik'i yeni bitirdim sayılır. Şimdi Efsanevi var. Efsanevi'de de acele etmiyorum. Sadece bir karakter şu an gel- yaptım. O da Omega Red. Ama yanına dört tane daha karakter koyabilir miyim? Koyarım. Burada beklediğim şey ve benim e, duraksamamı sağlayan en e, baba şeyi göstereceğim size şu an. Morgan Le Fay. Morgan Le Fay bence aralarında efsanevilerin arasındaki en önemlisi. Yani yapmamız gerekiyor. Hatta e, bakarsanız Rogue'u bile yapmaya çalışabilirim. E, ama burada en önemli şeylerden birisi, şunu zaten biliyorsunuz. Bütün mistik karakterlerde şu Augmented Celestial Lattice'le, şu elmasa benzeyen olayla, şu Augmented Shoggoth Ichor, buradaki iksir, bunlar mistiklerin hepsine gerektiği için çok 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 fazla lazım bir kere. Neresinde olursanız olun karanlık boyutun bunları e, dikkat etmeniz gerekecek malzemeler. Onun dışında eğer belli bir mistik e, karakteri de belli bir yere kadar geliştirdiyseniz bunlarda da darboğaz yaşıyorsunuz. Ben şu an şu ikisini farmlıyorum, böyle söyleyebilirim. Ve bulmak da arkadaşlar hiç kolay değil, zor. Bazı teklifler şunlar bunlar var ama hiç yani olacak gibi değil. Yine en mantıklısı aslında şu. yüz yirmi dört liraya bunların hepsini veriyor en azından. Ama benim zaten şu tarafta şey olmadığı için, e, malzeme hazır olmadığı için biraz da onu bekliyorum. Çok acele de basmıyorum. Çünkü bunu bile bassam üç tane daha bana şey gerekecek. E, efsanevi. Bunları da e, mantık doğrultusunda seçmek istiyorum. Çünkü her efsanevi karakter taşınmaz arkadaşlar. Yani Jubilee'yi de mesela şu an taşıyabilirim istesem. İşte Doktor Octopus'u da taşıyabilirim ama Octopus ne işe yarıyor? Hani son zamanlarda özellikle kimse bilmiyor bunu. Onun dışında hatta süzmeyeyim mi şöyle Legendary olarak.
Ee, Adam Warlock ama Infinity Watch çok fazla düştü. Yani e, Phoenix belki olabilirdi. Phoenix de aman aman artık çok iyi değil. E, şu alttaki zaten dördünü tamamen şunları dördünü siliyorum. Rogue işte bir gelirse e, Rogue belki iyi olacak. Rogue'u geliştirmeyi düşünebilirim direkt yaparken. Malzemelerimi de biraz saklıyorum. Black Order öldü. E, ondan sonra işte Fantastic Four geçmiş olsun. Bir, bir tek Wakanda'da Shuri önemli ama Shuri'ye de bu kadar malzeme yatırmak mantıklı değil. Bir de Shuri'nin malzemesi diğer karakterlere de lazım arkadaşlar. Ve Shuri pahalı bir karakter. Şöyle göstereyim. iki, üç, herhalde dört tane vardı bunda. Evet, dört. dört tane bundan istiyor ve dört tane bundan demek yetmiş iki bundan, yetmiş iki bundan ve bayağı pahalı bir karakter. Normalde biz ortalama elli dört harcıyoruz. Bunu yetmiş iki yiyor. O yüzden Shuri'yi de çok tavsiye etmiyorum. Çok pahalı ve yani gerek yok bence. Black Bolt eski de artık. O yüzden benim seçimim yine herhalde şu Jubilee ve Doktor Octopus olacak gibi görünüyor. Belki Phoenix bir ihtimal. Çünkü e, yani Phoenix ne olursa olsun tek başına iyi karakterlerden biri. Ama buranın dışında çok çıkacağımı düşünmüyorum. İki tane hazır diye düşünebilirim. Üç tanesi de buradan gelse beş. Ama Rogue'a şans verirsem eğer belki bir iki. Bu da üçüncü olabilir. Göreceğiz. Ben sizi bilgilendiririm. Bu arada ara sıra update ediyorum sizi. Tabii ki oynayışlarımı göstermesem bile zaten çok fazla taktik, teknik şu bu yok açıkçası karanlık boyutta. Önemli olan karakter planlaması, her zaman söylüyorum. E, son üç tane not kaldı. E, sadece şunu söylüyorum size, olabildiğince mistik ekipmanları yoğunlaşmadan, çok fazla harcamadan karakterlerinizi yapılandırmaya çalışın. Benim e, aslında geç kaldım. Daha önce bitirebilirdim. Neden bitiremedim derseniz, hem burada şu dagger yapmam, hançeri yani. Bu geriye götürdü. Hem cloak hem dagger yaparsanız bayağı bir yavaşlatıyor sizi. Çünkü kozmik tarafta hem Ikaris hem Sersi lazım size. Bu arada takımlarımızı da buradan görebilirsiniz, kullandığım takımları. E bunun yanında buraya da Doom lazım. Öyle olunca burada mesela tekrardan yapma şansım olsaydı eğer baştan başlama, e, Dagger yapmazdım. Dagger'ı kesinlikle yapmazdım. Ondaki malzemeyi alır e, şeye verirdim. Şu an Morgan Le Fay'e verirdim mesela, sallıyorum. Ve bunun yüzünden ben Ikaris ve Sersi için de çok bekledim burada. En sonunda da tabii malzememiz bitmiş oldu. E, şehir tarafında peki diyeceksiniz ki abi Dagger yapmasam kim yapardım? Vallahi herhangi başka bir, e, bir şey şehir karakterini yapabilirsiniz bence. Çünkü hem Cloak hem Dagger malzeme olarak sizi bitiriyor. Resmen bitiriyor arkadaşlar. Karanlık boyutta da böyle bir güncelleme ettikten sonra artık e, şeyleri falan e, sizle daha önce konuşmadık. Tabii ki e, seviyeler açıldı ama Önemlisi de Streak diye bir şey açıldı. E, belli bir süre, yani yedi gün boyunca sürekli online olursanız Raid Simulator, Streak Milestones ve Auto Dailies geldi. Şimdi Auto Dailies tarafı güzel. Bayağı benim işimi azaltıyor. Ama işi azaltırken bir yandan da şöyle bir şey var. Ee, bazı şeyleri yapmayı unutabilirsiniz. Mesela Real Time Arena'yı hiç yapmazsanız ilerlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Real Time Arena'yı da fulllemek istiyorsanız eğer ekstradan girip oynamanız lazım. Bunun dışında Raid Simulator'da çok çok iyi çalışmıyor. Şurada şunu gösterebilirim. Bu alfalarda bilmem ne de sıkıntı yok. Çünkü alfalarda zaten bizi zorlamadığı için mesela burada Mystic istiyor, tamam mı? Benim Mystic takım zaten belli. Hepsi de on altıncı seviye şu hariç. Sim-, simülasyona bastığım zaman direkt takır takır çalışıyor. Bunda sıkıntı yok. Ve z-, gerçekten bir yandan ben gün içinde çalıştığım için de bu benim için büyük bir nimet. Sabah bir, yani iki dakika içinde bütün, e, alfayı yapmış oluyorum ya da beta gamayı neyse. Birazcık bekletiyor böyle ama şundan bir fark yok, onu da söyleyeyim. Çok da ümitlenmeyin. E, oyuna girip de otomatiğe bastığınızda ne oluyorsa burada da aynı şekilde o oluyor. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. O yüzdendir ki, e, birazcık dikkatli olun. Alfa, beta, gamma da çok üzmez ama ne zamanki şeye geldiniz, e, Doom baskınına geldiniz arkadaşlar. Doom baskında işler öyle yürümüyor. Doom baskınında, e, eğer otomatiğe koyarsanız hiçbir şey yapamazsınız. En basit yaptığınız şeyler bile, e, hata vermeye ve takımlarınız ölmeye başlar. O yüzden burada kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Başka da ekleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.